Yedinci testimizin çözümüyle sizlerle birlikteyiz. Hemen sorularımıza geçelim. Aşağıdaki hayvanlardan hangisi bilim insanları tarafından farklı bir grupta sınıflandırılmıştır diye bize soruyor. Biz hayvanları sınıflandırırken omurgalı ve omurgasız olmak üzere iki üst başlıkta inceliyoruz. Burada inek, koyun ve fil bunlar omurgalı canlıdır. Kelebek ise omurgasız bir canlı. Dolayısıyla bu farklı. Cevabımız D oldu. Aşağıdaki özelliklerden hangisi memelilere ait değildir diye bana soruyor. Omurgalı olma, evet memeli canlılar omurgalıdır. Doğurarak çoğalırlar. Yavrularını sütle beslerler. Solungaç solunumu değil akciğer solunumu yapar. O zaman cevabımız D şıkkı. Aşağıda bazı hayvanlar bize verilmiş. Bu hayvanlardan hangileri omurgasız hayvanlar sınıfında yer alır diyor. Şimdi kemik ya da kıkırdaktan is-, bir iskeleti olmayan canlılar burada midye ve salyangozdur. Yılanda bir kemikten iskelet var. Dolayısıyla bu omurgalı. Şu ikisi omurgasız canlı. Cevabımız C şıkkı. Görseldeki canlı ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye bana soruyor. Görselde bir leylek vermiş bize. Leylek bir kuştur. Hemen yazalım üstüne. Yumurta ile çoğalır. Evet, kuşlar yumurtayla çoğalırlar. Yavrularını sütle besler. Kuşlar yavrularını sütle beslemez. Yanlışı bulduk. Vücudu tüylerle kaplı, doğru. Akciğer solunumu yaparlar, doğru. Cevabımız B şıkkı. Verilen canlılarla ilgili bu canlılara ait özelliklerin doğru eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisidir diye bana sormuş. Şimdi vücutları tüylerle kaplı olan kuşlar. O zaman ben geleceğim üç ile A'yı eşleştireceğim. Hem karada hem suda yaşar kurbağa. bir ile B'yi eşleştirdim. Doğurarak çoğalanlar memeli canlılardır. Burada da balina bir memeli canlı. O zaman bir B'ye iki C'ye gidecek, üç A'ya. A şıkkı cevabımız. Aşağıdaki özelliklerden hangisi balıklara aittir diye bize soruyor. Yumurta ile çoğalırlar. Evet, balıklar yumurta ile çoğalır. A şıkkından bulduk ama emin olmak için diğerlerine bakıyorum. Yavru bakımı yaparlar. Hayır, balıklarda yavru bakımı gözlemlenmez. Gitti. Vücutları kıllarla değil pullarla kaplıdır. Gitti. Akciğer solunumu yapmazlar. Solungaç solunumu yapar. Gitti. Görseldeki canlı ile ilgili hangi seçenekteki ifade yanlıştır diye bana soruyor. Şimdi görselde bize kurbağa vermiş. Yumurtayla çoğalır kurbağa. Doğru. Yavru bakımı yapar. Hayır. Kurbağalarda yavru bakımı yoktur. Bulduk cevabı ama emin olalım. Hem karada hem suda yaşayabilirler. Doğru. Hem deri hem de akciğer solunumu yapar. Evet, zaten karada ve suda yaşadığı için bu iki solunumu yapabilir. B şıkkı cevabımız.
Aşağıda canlılardan hangisi diğerlerinden farklı bir sınıfın üyesidir diye bana soruyor. Hemen bakalım, burada yarasa, serçe, kartal ve penguen verilmiş. Bakın burada yarasa memeli canlı, diğerleri memeli canlı değil. Yani diğerlerinden farklı. Bunlar kuşlar grubuna giriyor. Bu memeli canlılar grubuna giriyor. O zaman burada farklı olan A şıkkındaki yarasa. Aşağıda bazı hayvanlara ait görseller ve bu hayvanlara ait sorular bize verilmiş. Buna göre verilen sorular aşağıdakilerden hangisine doğru cevaplandırılmıştır diye bana soruyor. Hangileri uçabilir? Uçabilen kuşlar hangileri burada? Kartal ve yarasa. K ve L olacak. Şunları eledim. Hangileri yumurta ile çoğalır diyor. Kartal yumurta ile çoğalır. Yarasa memelidir. Doğurarak çoğalır. Buradaki yunus da memeli. O da doğurarak çoğalır. Balık yumurtayla çoğalır. O zaman K ve N olacak. Cevap çıktı. Ama bir kontrol edelim. Hangileri yavrularını sütle besler? Memeli canlılar besler. Buradaki memeliler L ve M idi. Evet. Doğru. Bir hayvan türüne ait aşağıdaki bilgiler bize verilmiş. Buna göre bu hayvan aşağıdakilerden hangisi olabilir diye bize soruyor. Suda yaşıyormuş, yumurtayla çoğalıyormuş, yavru bakımı görülmüyormuş, derileri pullar ile kaplıymış. Şimdi suda yaşıyor dedi, şunu bir ele. Yumurta ile çoğalıyor demiş. Şuradaki yunus ve balina memelidir. Bunlar doğurur, ele. Hamsi kaldı zaten bir tek. Yavru bakımı yok. Derileri de pulla kaplı. Evet, bir video çözümümüzün daha sonuna geldik. Kanala abone olup videoları beğenerek bizleri destekleyebilirsiniz. Bir sonraki video çözümümüze kadar kendinize iyi bakın. Görüşürüz.